Öncelikle selamlar arkadaşlar, efsane videomuzlar. Evet arkadaşlar, bu videomuza da fişler biriktiriyordum arkadaşlar. Süreli olanlarını çevireceğim. Hemen isterseniz şöyle bir geçelim. İlk başta e, silahlı otomata bakalım hemen. Yani silahlı otomatta on tane süreli fişimiz varmış. Rakim yirmi üç. Tekli tekli çevireceğim arkadaşlar on taneyi. Tekli tekli çevireceğim. Çıkarsa çıkar ama yani bende bunun deseni var. Artık çıkarsa da bilmiyorum. Teker teker çevirelim istersen şu hızlı bir şekilde. Evet, üç günlük verdi. Pompalı verdi arkadaşlar. Yine pompalı verdi. Ve P X verdi. Evet, altı tane kaldı. yirmi dört saatlik verdi arkadaşlar. üç günlük verdi arkadaşlar. Zaten bende bu desen var da. Yani rakip yükselmesi amaçlı çeviriyorum zaten. Evet, sonra şey, şey verdi. Pompa. Son iki tane kaldı arkadaşlar süreli. Evet, bunu da zaten çevirdim. Yine de pompalı verdi. Evet arkadaşlar, on taneyi tekli çevirdik. Ve bir şey vermedi yani. Süreli verdi. Zaten bunu almayacaktım. Vermediği bir bakımdan da iyi oldu. Belki güzel bir silah gelirse ona çeviririz. Evet, elmas otomatta varmış arkadaşlar. sekiz saati bu gidiyor. Benim fişler de gidiyor. O yüzden önce bir tekli bunu çevirelim arkadaşlar. Şöyle hızlı. Bir adet kutu verdi. Evet, kaç kaldı? on iki tane. Bunları da şöyle çevirelim tekli bir şekilde. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz. Evet, şöyle bir teklileri çevirdim. Şöyle açtım. Ne verdi? Bir tane gözlük verdi. Zaten süreliymiş. Buradaki şeylerin kutusunu veriyormuş arkadaşlar. Az önce yanlışlıkla açtım. Süreli gözlük verdi. Evet, on tane oldu. Şöyle on taneyi evet şöyle çevirelim artık, verirse de kullanmam da. Paket olarak durur. Evet, full mor verdi. Evet, full kutu verdi arkadaşlar. Evet, ne verdi? Alt verdi arkadaşlar. Bir daha alt veriyordu. Üst verdi. Birkaç tane var bu arada. Ve kostümü çıkarttık. Güzel. Kostümü çıkarttık. Bu arada arkadaşlar çok az bir şekilde rakim vardı ve tek attım neredeyse. on üç rakim vardı. Onlu çevirdim, çıktı. Yedekte durur yani. Kullanmam ama arkadaşlar paket olarak durur. En azından bu kostümü çıkarttık. Fişimiz zaten iki yüz seksen üç tane. Evet, hatta şöyle de kasadan bakalım. Gelmiş mi kasaya? Evet şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada duruyor. Yakında arkadaşlar kutu açılım da videosu gelecek bu arada, haberiniz olsun. Yakında bir kutu açılım videosu YouTube'a atabilirim. Bayağı bir kutu biriktirdim.
Evet, başka çevireceğimiz bir şey var mı bakalım şöyle. Evet, bunun süresi var daha. Tamam, bu da var. iki yüz on bir, iki yüz seksen üç elmas fişimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi atölyeye gelelim. on beş tane var arkadaşlar ve sekiz saat sonra gidiyor. Evet, hemen şurada bir beşli çevireceğim. Haydi bakalım, bir tane beşli çevirdik. Ne verecek? Bu arada arkadaşlar çok küp parçası var. Evrim taşı verdi. Güzel. Küp parçası. Evet, bir tane evrim taşı aldık arkadaşlar. Yine iyi. Tamam diyelim. Evet, on tane kaldı. Şurada tam onu da çevireceğim. Evet, bir daha çevirelim bakalım. Küp parçası. Yine küp parçası arkadaşlar. Yine küp parçası. Yine küp parçası. Bir küp parçası var arkadaşlar. Son beş tane kaldı. Bu arada bakayım. Burada bir tane şalbon, iki tane şalbon çıkarsa alabiliyor musun? Evet. Şu anda iki, bir beşliden iki şalbon çıkarsa alınabilir. Zaten fişleri biriktirmeyeceğim. Diğer videoda göstermiştim. A C seksen deseni geliyor atölyeye. Evet arkadaşlar, bunu da hemen şöyle çevirelim. Son beşliği. Küp parçası. Yine küp parçası arkadaşlar. O şalbon verdi. Bir tane şalbon aldık arkadaşlar. Bir tane şalbon aldık gördüğünüz gibi. Bakalım. Burada bir yapabileceğimiz bir şey var mı? Sanırsam yok arkadaşlar. elli iki tanesi de kalsın. Diğer atölye çeviririz. Bu da dursun arkadaşlar. Diğer atölyede bunun e, değiştirip belki şalbon falan alabiliriz. Yani kostümde belki üstü falan kullanılabilirdi ama o kadar da güzel değil. Neyse, elli iki tane fişimiz kaldı arkadaşlar. Bunu da diğer atölyeye çevireceğim. Bir adet şalbon aldık. Bir adet de evrim taşı aldık. Yine güzel. on beş tane fişten sanırsam on beş taneydi, evet. on beş tane çevirdik. Bir de kostüm aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Bay bay.